Kayıtta mısınız? Ha, anlatayım. Kimlikteki adım Mahsun ama sektörde bana Adanalı Heisenberg diyorlar. Bu bir tane dizi var. Oradan şey yapmış arkadaşlar. Zaten mahallede it kopuk direkt sor, beni gösterirler.
İstanbul'da 600 litre sahte içkiyle birlikte iki kişi gözaltına alındı.
Ele geçirilen içki ve sahte üretimde kullanılan tüm malzemeler.
Düzenlenen operasyonlarda 250 ton sahte içki ele geçirildi.
Olamaz, olamaz.
Naber la gevşek?
Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Müdürlüğü kaçak ve sahte içki operasyonları düzenledi.
Bir gün bir manevi alemde
Kafeye gidip içmek istiyorum.
Kaçak içki yapımında kullanılan 1 ton ham madde ele geçirildi.
Biz 3 kişilik bir ekibiz. Ben, oğlum Hasan Berk, bir de kayınçom Pembe Şahin var. Üçümüz çalışıyoruz. Normalde bizim bir arkadaş daha vardı. Tadındaydı o ama geliyor. Abi diyor güneş tutulması mı var diyor. Gündüz vakti diyor ki ışıkları niye kapattınız diyor. Hem kendi tribe giriyor hem bizi tribe sokuyor. Direkt yol verdik. Oğlum bana yardım ediyor. Eksperliği de zaten Pembe Şahin yapıyor. Ben de işin pazarlama boyutundayım. Marketing tarafında yani CEO'suyum. Bu şekilde devam ediyoruz.
Vallahi işler iyi. Tek rakibimiz boğmacılar. Ya boğma ne ya? Boğma içilir mi? Küçükken bana sorarlardı baban ne iş yapıyor diye. Söyleyemezdim utancımdan. Şimdi bana soruyorlar ne iş yapıyorsun diye gene söyleyemiyorum. Utandığımdan değil ha. 3 yıl var şimdi. Ne gerek var şimdi?
Sen bunu niye yakıyorsun? Hı? Millete sabun kokulu viski mi çektireceksin lan?
Kirli diye.
İt.
Allah!
He? Kaldır onu. Yerleri çöp atma.
Allah soktum. Anne artistlik yapıyor. Soktum.
Ben bu işi hobi olarak başladım öncesinde. Kendime öyle denemeler yapıyordum. Mesela bu benim gold serim. Bu benim rose serim. Her zaman tadına uygun ürünler yapmaya çalışıyorum. Yalnız bu tekila. Boğma değil yani boğma tekila. Meksika'daki en delikanlı ayyaşı getir bundan iki şat vursun ayağa kalkamaz. Gelen eşe dosta ikram ediyordum yaptığım boğmaları. Sonrasında çok beğendiler. Talep arttı. Talep arttıktan sonra da yetişememeye başladım. Bu da benim işim haline geldi. Bakın burası çok önemli. YouTube'da bir video var.
Parklarda uyuşturucuya başladık. Uyuşturucu! Alkol! Alkolü niye öyle zam yaptırdın?
Herkes gülüyor dayıya da o dayının hali dramdır kardeşim ya. Bak benim hedef kitlem tam olarak o dayı. Kendini bilen düzenli içiciler.
Bizim müşteri portföyümüz belli. Adam ne alacağını bilerek geliyor buraya. Şöyle söyleyeyim ben sana. %5 kör olma ihtimalim var ama aynı içkiyi %75 daha uygun alıyorsun. Hangisi sana daha mantıklı?
1992 Çanakkale.
Mesela bu bizim Jack Daniels. Piyasada ne kadar bu? 300-400 liradan aşağı değildir bu. Binlik bu. Bize ne kadar bu? 20 lira mıydı lan, ne bu? Kaç lira bu? Binlik. 21 liraymış bak. 21 liraymış mesela bu. Ama benim param çok. Ben kaliteli bir şey içmek istiyorum. Böyle boğazdan aromasını hissedim diyorsan bunun kalitelisi 22.90 diye hatırlıyorum. Doğru mu?
Hayır, 23 lira. 22.90 değil ya.
Sen itsin oğlum, adam değilse. Puh, 23'müş.
Benim adım Şahin Köroğlu ama alemde bana Pembe Şahin derler. Şimdi burada kolonya işlerine ben bakıyorum. Şimdi bu koloma hastalığı falan çıkmış diyorlar. Şimdi alacaksın iki şişe kolonya içeceksin. Bak bakayım koloma hastalığı falan kalıyor mu? Var ya böyle içini yakıyor, içindeki zehirleri öldürüyor. Ya Allah Allah. Eline sürene kadar içine iç bak bakayım. İnanmıyorum abi.
Bakın o sahte yapan kahpeler içkinin içine etil metil bir şey koyuyorlar. Bir kere bu sahte olamaz. Niye? Bunun sahte olabilmesi için bunun orijinali olması lazım. Bunun orijinali yok. Bunu direkt ben buldum. Hepsini ben buldum. Bunu da ben buldum.
Siz ne güzel geldiniz, insan gibi sordunuz. Sizden önce birileri geldi. İşte Mahsun Bey utanmıyor musunuz halkı zehirlemeye falan filan. Dedim dalyarak bu böyle mi sorulur? Bunun usulü nedir? Mahsun Bey iyi akşamlar. İçki nasıl yapılıyor bize anlatır mısınız lütfen? Ben de tamam derim. Neyse anlatıyorum şimdi. Bak bizde 3 tip alkol var. Etil, metin, çetin. Bir tane daha vardı ama dur. Neydi lan o, tekin miydi? Bunları koyuyoruz, aromasını da koyuyoruz. Oldu sana bir saatte içki. Ya millet soytarı soytarı şeylere çok fazla para veriyor. İşte yeşil periymiş, yok pembe periymiş. Kardeşim bak ben sana bir şey göstereyim. %120 alkollü, peri öldüren. Ha bunu içmişsin, ha bali çekmişsin. Aynı. Git tiner çek, aynı kafa. Bizim ünlü müşterilerimiz de var ha, sadece bunu sattığımız. Mesela Hasan Mezarcı her hafta onların biz koli koli gönderiyoruz bunlardan.
Bak ben bunu meyveden yapıyorum. Herhangi bir alkol koymuyorum.
Yani bu dünya nasıl bir dünya? Zengin alkolik, fakire şarapçı derler.
Biz bunu neyden yapıyorduk ya?
Adabı vardır sahte rakı içmenin. İçeceksen tek içeceksin. Tek içen tek ölür. Milletin günahına vebaline girmeyin. Günah. Bizde baskın çok oluyor. Hatta birçok haberlere falan da çıktık. 2017-2018'de sanırım. Benim hanım mesela şu an içeride. 2 ay kaldı onun. O çıkana kadar ben yakalandım desem o gelip işlerin başına duracak vesaire. Bu şekilde bir sirkülasyon devam ettiriyoruz.
Bu bireysel içiciler için, yani 2 kişilik gruplar, 3 kişilik gruplar. Mesela 3 kişiyi kesmez bu. Bir kişiyi yamultur, 2 kişiyi güzel. Bundan 250 şat falan çıkar. Sahteleri içtiğin zaman kör olma ihtimalin var. Ama bunda kör olma ihtimalin yok. Şimdi ne olur, bunu içersin, bir görme kaybı yaşarsın. Garantisi benim, buradayım. Gelirsin, burada kendi gözünle görürsün.
Yabancılar falan da hep bizi tercih ediyor. Mesela bu bölgedeki herkes bizi tercih ediyor. Suriyeliler, Afganlar, Kenyalılar. Reklam çalışmalarına mesela özen gösteriyoruz. Selda Bağcan'ın Şivas'ın yollarına biz yaptırdık mesela. En son Fight Club 2 şarkısına da Elanur'un verse kısmına orada arkada ufak bir logomuz görünecek işte. Bakalım. Sosyal sorumluluk projesine başladık. Eğer ispatlarsa sevgilisinden, eşinden ayrıldığını vesaire, her gün 20'lik rakı biz ücretsiz olarak gönderiyoruz. Ha belki sevdiğini geri getiremeyiz ama onları bir daha görmemesini sağlayabiliriz.